Karnınız acıkınca, hele bir de fazla vaktiniz yoksa mis gibi bir tabak pilavdan iyisi can sağlığıdır. İzmirlilerin kıymetli kahvaltılığı, çıtır çıtır ağza dağılan boyozu yedikçe daha çok yemek ister, doyamazsınız. Dondurma tüm dünyada çok sevilen bir sokak lezzetidir. Yazın sıcağında bir dondurmacıya rastlamaktan keyiflisi de yoktur. Mersin'den çıkıp tüm ülkeyi etkisi altına alan tantuni tadını bir kez alan bir daha onsuz yapamaz. Herkes annesinin böreğine düşkün olsa da sokak böreğinin tadı bir başkadır. Sokakta turşucuya rastlayıp da bir bardak turşu aldınız mı kendinize gelir, adeta yorgunluğunuzu üzerinizden atarsınız. Pişmesini beklerken sabırsızlıktan yerimizde duramadığımız gözleme sokak yemeklerinin en has çeşitlerinden biridir. İkiye kesilmiş ve arasına tuz serpilmiş bir salatalığın verdiği ferahlığı başka hiçbir yiyecek sağlayamaz.